Aspendos Yatak Odası Takımı. Takımımızda 1 adet sürgülü dolap, 1 adet bazalı karyola, 1 adet bench, 1 adet aynalı şifonyer, 2 adet komodin bulunmaktadır. Aspendos sürgülü dolap. Ürünümüzde 1. sınıf melamin kaplı yonga levha kullanılmıştır. Ürünümüz 220 santim yüksekliğe, 255 santim genişliğe, 63 santim derinliğe sahip olup iç kısmında 3 adet çekmece, 4 adet askılık bulunmaktadır. Kapak üstlerine profil uygulanmış, aynalı kapakta ise medefe üzerine lake boya yapılmıştır. Ürünümüzde varak ve siyah uygulamalı metal kulplar mevcuttur. Kullanımı kolaylaştıran çift taraflı frenli ray bulunmaktadır. Aspendos bazalı karyola ve bench. Ürünün başlık ve yan traveslerinde soft sünger üzerine yumuşak dokulu kumaş uygulanmıştır. Başlık kısmında uygulanan sensörlü ledler sayesinde gece kitap okumanın keyfine varın. Sandık kısmı bölüm bölüm ayrıştırılarak kullanım kalitesi yükseltilmiştir. Karyola önünde bulunan bench ile sabah giyinmek daha kolay olacaktır. Ürünümüz emniyetli bazadır. Aspendos şifonyerimizde 3 adet çekmece, bir kapak bulunmaktadır. Çekmecelerin ikisinde tandem frenli ray kullanılmış olup, ayna önünde bulunan gizli çekmece takı ve aksesuar için içleri özel kaplanmıştır. Ayakları yüksek tasarlanan ürünümüzün temizliği kolay yapılmaktadır. Aspendos Komodin. Ürünün üst kısmında mermer yüzey yonga levha kullanılmış, üst çekmece önleri medefe üzerine lake boya uygulanmıştır. Çekmeceler tandem frenli raylı olup ayakları yüksek tasarlanan ürünün temizliği kolay yapılmaktadır.